Gecesinde Karadeniz'in sefer yorgunu bir vapur. Omurgasında ürkütücü bir ağıt, yükü zamandan ağır. Bir kırık pusula, bir hırçın dalga. Günü arıyor zifir siyahta kavgaya bata çıka. Kim bilir belki kerterezi çoban yıldızında, belli ki rotası vatan. Karasında istilanın isyan yürekli bir asker, arkasında tutsak bir şehir rengi erguvan. Önünde vefası gururundan vurulmuş Anadolu, türküsü hep keder. Mavisi öfkeye çalmış bir bakış, fikri uykuya galip bir beden. Adımlıyor güvertesini geleceğin, ne saltanat umrunda ne kahpe manda. Kim bilir belki vedası acı tadında ama sözü hep insan, illaki istiklal. Sabahında ana yurdun dipçik gibi bir komutan, göğsünde vuruşu zafere aç bir telaş, kararı kaygısından büyük, bir panter dikkati, bir deli cesaret. Atlıyor kıyısına özgürlüğün, ne yokluk önünde engel, ne ölümün kesif korkusu. Sanki bir direniş olup sızıyor ülkenin bağrına ya da yıldız yıldız özgürlük olup yağıyor toprağa. Sevda kadar hür bir rüzgar şimdi dolanıyor memleketin Mayıs baharında. Gençler, dümdüz bir yol değildir yaşamak. Sözü tutulmamış bir aşkın hükmü asıldan sayılmaz. Kavgası verilmemiş bir vatanın dili özgürlük olmaz. Bu emanet, bu vatan, bu şan sizin. Dolu bir yürekle inanıyorum her birinize ve biliyorum umut sizsiniz.